Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Esin. Bugün size e, Berlin'deki ufak tefek anılarımdan ama en önemlisi de Berlin'de yanında kaldığım doktor kadınla konuştuklarımızdan ve doktorluk için neden Almanya olmalı ya da olmamalı, neden Amerika değil, neden Avrupa kısımlarını tartışacağız. Öncelikle ben e, Berlin'e ilk kez gittim. E, ve ilk gidişimde Couchsurfing ile konaklamaya karar verdik arkadaşımla. Couchsurfing'in nasıl bir uygulama olduğunu ve Couchsurfing sayesinde nasıl birilerinde bedava konaklayabileceğinizi önceki videomda anlattım. Yurt dışına en kolay nasıl çıkılır videomda. Merak ediyorsanız onu izleyebilirsiniz. Biz Couchsurfing uygulamasında e, kişileri araştırdık kaydolduktan sonra ve bu doktor kadını bulduk ve e, kendisinde kalmak istediğimizi belirttik. Kendisi de e, çok tatlı bir şekilde kabul etti ve bizi davet etti. Kendisine giderken leblebi götürdük. Kendi kültürümüzden ufak bir hediyelik götürmenin çok incelik olacağını düşündük. Bu onun hoşuna gitti ve bir de şarap aldık evine giderken. Çünkü insanlar sizi hiçbir şey karşılık beklemeden evlerine alıyorlar. Güvenmediği, tanımadığı, bilmediği insanı evine alıyor, yatağını, odasını açıyor ve hani bu çok hoş bir şey. Karşılığında sizin de ufak bir nazik bir hareket göstermeniz gerçekten tatlı oluyor. Yapacaksınız böyle bir şey yapmanızı tavsiye ederim. Ki bir şey de yapmadık yani üç euroya şarap aldık. <laughs> Orada şarap fiyatları böyle. Neyse. Ee, sonra gittik ve kendisi doktor olduğu için özellikle onda kalmak benim ekstra ekstra çok istediğim bir şeydi. Çünkü ben de bildiğiniz üzere tıp okuyorum ve Almanya'da doktor olmak istiyorum ileride. Uzmanlığımı Almanya'da yapmak istiyorum. Bunun için Almanca öğreniyorum. Bunun için bu yaz Almanya'ya gittim ve beş hafta orada kaldım biliyorsunuz ki. Ee, bu yüzden de kendisinin doktor olması bazı sorularımı cevaplandırması açısından benim için çok yararlı olacaktı ve öyle de oldu. Kendisiyle sohbet ettiğimiz akşamlarda iki gece kendisinde kaldık. Akşamları ve sabah kahvaltıda beraberdik. Ve bu beraber olduğumuz zamanlarda sohbet etme fırsatı olduk ve kendisi çok tatlı bir kadındı. Benim sorularımı cevapladı. Ee, öncelikle şöyle, Almanya'da maaşlardan başlayalım. Arkadaşlar, Almanya'da maaşlar benim gibi safsanız ve on bin euro falan olduğunu zannediyorsanız değil. Öncelikle sizi üzmek istiyorum. Değil, böyle bir şey yok. Almanya'da bir uzman doktorun maaşı dört ile beş altı bin euro arası değişiyor. Diyeceksiniz arada iki bin euro fark var, abartma, ama ben skalayı geniş tutayım. dört beş bin euro arası tut-, tutuyor. Hayır, dört beş bin euro arası maaşlar bir uzman doktorun maaşı. Uzmanlık yapmakta olan bir doktorun maaşı ise üç bin ile dört bin euro arası.
Yani demem o ki e, genel maaşlar bunlar. Benim evinde kaldığım hanımefendi kendisi yirmi dokuz yaşında falandı. Uzmanlık yapmaktaydı. Kendisi e, çocuk uzmanlığı yapıyordu. Çocuk hastalıkları uzmanlığı yapıyordu. Pediatri. Ve e, maaşını şu an sizinle paylaşmayacağım özel bir bilgi olduğu için. Fakat söylediğim aralıktaydı. Ona çok şaşırdığımı söyledim. Nasıl yani? Almanya'da maaşlar on bin euro değil mi doktorlara falan dedim. Ve o da bana çok şaşırdı. Dedi ki gerçekten böyle olduğunu mu zannediyorsun? Tabii ki de değil dedi. Ve bu maaş az değil şeklinde bir e, düşüncesi vardı. Çünkü evinin kirası da maaşının dörtte biri kadardı ve evi Berlin merkeze on dakika uzaklıktaydı. Çok güzel bir evi vardı. bir artı birdi. Balkonu çok güzeldi. Büyük bir evdi. bir iki artı bir de olabilir. Muhtemelen iki artı birdi, evet. Neyse yani maaşının dörtte biri kadar bir evi vardı. Ve e, bu da onun aldığı maaşla çok rahat geçinebildiğini gösteriyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. yirmi bin lira maaş alsanız, beş bin lira kiranız olsa, Türkiye'de gibi düşünün. Hani mükemmel olurdu, anladınız mı? Ve eğer market fiyatları ve geçinme fiyatları, kiralar, şey, faturalar falan bunların hepsi de çok ucuz olsaydı Almanya'daki gibi, o zaman dört bin euro maaş size de yeterdi demek istiyorum. Evet, böyle bundan bahsetti. Sonra şundan bahsetti kendisi bana. Maaşlar kısmı böyle. Daha bu konuya gireceğim başka aşamada. Ama şu an e, doktor hanımın bana anlattıklarını anlatmak istiyorum. Orada şöyle bir sistem var arkadaşlar. Mezun olduktan sonra tıp fakültesinden istediğiniz uzmanlığa başvurabiliyorsunuz. O uzmanlığa girmek için bizdeki gibi TUS yok. Bizdeki gibi bir sınav yok. Nasıl yani? Şöyle, e, orada yok işte, sınav yok yani. Bildiğin ister ben aynı anda beyin cerrahisine şu hastanede başvurdum. Bu hastanede psikiyatriye başvurdum. Bu hastanede e, çocuk uzmanlığına başvurdum. Hangisinden kabul alırsam ona gidip onu yapabiliyorum. Aynı anda birden fazla şeye başvurabiliyorum. Yani puanıma göre sadece işte psikiyatri tutmuyor, işte kadın doğum uzmanı olacağım. Böyle bir şey yok. Puan yok yani. E, ama sonrasında uzmanlık için sınav, yani uzmanlık bittikten sonra sınav olabilir, emin değilim. Uzmanlığın beş yılda sürebileceğini, daha fazla da sürebileceğini söyledi. Bunun tamamen sizin ne kadar çalışmak istediğinize bağlı olduğunu söyledi. Kendisi haftada beş gün sekiz beş arası çalışıyormuş ve hastane dışında çalışıyormuş. Hastane dışındadan kastımız sanırım Ukraynalı çocuklar kampı gibi bir şey, tam emin değilim. Onu anlamadım, hatırlamıyorum. Ama e, nasıl çalışacağınızı tamamen kendiniz seçebiliyor musunuz? Dedi ki istersen hafta sonunda çalışırsın, istersen daha fazla saat aralığında çalışırsın, daha kısa sürede uzmanlığını bitirebilirsin, daha fazla maaş alabilirsin, bu sana kalmış dedi. Ben böyle rahat yaşamayı seçiyorum, böyle rahat bir şekilde çalışmayı seçiyorum, bu benim tercihim dedi. Bu size bırakılıyormuş orada anladığım kadarıyla ve oldukça da güzel bir şey bu tabii. Çünkü insanlar kendi hayatına zaman ayırmak isteyebiliyor ve kendisi de bunu söyledi. Ben kendi hayatıma vakit ayırmak istiyorum dedi. Bu yüzden sekiz beş hafta içi beş gün çalışıyormuş ve bahsettiğim aralıkta bir maaş alıyormuş ve geçinmesinin gayet yeterli olduğundan bahsetti. Zaten evinin kirasından ve oradaki market fiyatlarından bunu anlayabiliyoruz. Market fiyatları çok ucuz. Peki e, Almanya bize doktorluk açısından ne vaat ediyor ve bir Türk orada nasıl e, okuyabilir, uzmanlık yapabilir? Bu ikisinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle Almanya'nın ve genel olarak Avrupa'nın size vaat ettiği şöyle şeyler var orada doktor olursanız. Birincisi refah. Refah içinde yaşarsınız. Çünkü bir asgari ücretlinin iki, iki buçuk, üç katı fazla maaş alıyorsunuz. Bu Türkiye'de çok az gelebilir ama Türkiye'de zengin fakir arası fark, uçurum çok fazla. Yani Türkiye'de çok zengin de çok fazla, çok zengin de çok fazla. Orada böyle değil. Orada sınıflar arası farkı açmamaya çalışıyorlar özellikle Almanya'da. Bu yüzden de e, bir doktorla bir asgari ücretlinin maaşı arasındaki fark sadece üç kat, iki kat ve bu asgari ücretli de orada rahatça geçinebiliyorsa orada iki kat maaşla çok rahatça geçinebileceğiniz anlamına geliyor. Yani hiçbir zaman geçim derdiniz, geçim sıkıntınız olmayacak bir doktor olarak çalıştığınız süre boyunca. Emeklilikten bahsetmiyorum. Emekliliği bilmiyorum. Emeklilik hakkında farklı duyumlar da aldım. Ee, geçim sıkıntınız olmayacak. Refah içinde yaşayacaksınız. Ekonomik gücünüz olacak. Düzenli ve güvenli bir hayat yaşayacaksınız. Almanya bir tık daha e, sosyal bir ülke olduğu için, bir tık değil bayağı öyle bir ülke olduğu için e, orada işsiz de yok. Evsiz, işsiz var da evsiz yok. Aç insan yok ama çok aşırı zengin insan da çok fazla yok. Yani o fark, o uçurum çok fazla değil. Herkesi eşit tutmaya çalışıyorlar. Herkesi, e, herkesi yaşayabilecek düzeyde tutmaya çalışıyorlar. Bu yüzden bir gün işinizi kaybederseniz vergilerinizle, halkın verdiği vergilerle devlet size bakacaktır. Yani orada ben doktorum tamam ama bir gün bir şey oldu, mahkeme açıldı, bir dava kaybettim, mesleğimden oldum, bir şey oldu, devlet sana bakacaktır. Ee, bu yüzden güvenli bir ülke ve güven açısından da güvenli bir ülke.
Avrupa ve Almanya size bunu vaat ediyor. Ama hiçbir zaman Almanya size doktorlukta zengin olmayı vaat etmiyor. Bu demek değil ki doktor olursan zengin olamazsın Almanya'da. Asla bunu söylemiyorum. Her meslekte, her yerde zengin olabilirsiniz. Çok zengin olabilirsiniz. Ama bu bir istisnai durumdur. Bu size özel bir durumdur. Ben genel açıdan konuşursam Almanya doktor olarak zengin olabileceğiniz bir yer değil. Peki zengin olmak istiyorum. Nereye gitmeliyim? Amerika'ya, Kanada'ya. Evet, en önemli ikisi bunlar. Zaten Amerika ile Avrupa, Amerika ile Almanya arasındaki fark burada başlıyor arkadaşlar. Az önce Almanya hakkında saydığım her şeyi düşünün. Şimdi Amerika'nın avantajlarını sayıyorum. Amerika'da çok zengin olabilirsiniz. Amerika'da bir doktorun aylık maaşı en az on bin dolarla başlar. Herhangi bir doktorun. Ve bu uzmanlık esnasındadır. Uzmanlık bittiğinde değil. Ve on bin çok az bile yani. on binde başlar. Seçtiğiniz branşa göre elli bin dolara kadar çıkabilir aylık. Yani ama en yüksek hani cerrahi falan da böyle elli bine falan çıkıyor. Ve sonra yaptığınız işlere göre klinikte mi çalışırsınız, özelde mi çalışırsınız, kendi kliniğinizi mi kurarsınız bilmiyorum. Aldığınız para çok çok fazla olabilir. Yani çok rahat zengin olursunuz. Altınıza o istediğiniz lüks arabayı çekersiniz. Eviniz iki katlı, üç katlı malikane olur. Kendi yani istediğiniz her şey. Zenginlik var. Tamam. Bu Almanya'da yok. Almanya'da huzurlu, rahat, lüks, lüks olmayan, refah bir hayat yaşarsınız. Ama Amerika'da lüks bir hayat yaşayabilirsiniz. Almanya'da altınıza belki bir Lamborghini çekemezsiniz. Ama Amerika'da bunu çekebilirsiniz. Bence. Öyle gözüküyor araştırmalarım sonucunda. Ama Amerika sosyal bir devlet değil. Sosyal bir ülke değil. Kapitalist bir ülke biliyorsunuz. Malpractice davaları çok fazla. Malpractice'in ne olduğunu bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Bir e, doktor hatasına malpractice deniyor. Yani sizin yaptığınız bir hata sonucunda size karşı açılan davalar çok fazla Amerika'da. Türkiye'de olduğu gibi ama Türkiye'den çok çok daha fazla. İnsanlar avukatla kapınızda bekliyor ve her an her şeyinizi kaybedebilirsiniz. Mesela cerrahsınız, bir hata yaptınız, hasta masada kaldı. Bitti. Hayatınız bitti. Bir daha orada doktorluk yapamazsınız. Ve çok her şeyinizi kaybedersiniz ve o zaman devlet size bakmaz. Benim zaten Amerika'daki en büyük korkularımdan biri bu. Ben psikiyatri istiyorum. Malpractice olacağı yok. Yani e, hastanın masada kalması durumu yok psikiyatride. Ama e, bir gün oldu da bir şeylerimi kaybettim. Devlet bana bakacak mı? Arkamda bir güç olacak mı? Arkamda beni destekleyecek bir şey olacak mı? Olmayacak. Çünkü bildiğiniz üzere kapitalist bir ülke. Yani böyle.
Ama Almanya'da öyle değil. Almanya'da e, devlet sizin elinizden tutar. Bu birinci mesele. İkinci mesele, Amerika ne kadar güvenli bir ülke? Bu tamamen sizin kendi görüşünüze kalmış. Ben hiç Amerika'ya gitmedim. Bu konuda yorum yapamam. Ama ne kadar güvenli bir ülke ve standartlar nasıl? Bir de şöyle bir durum var. Mesela Almanya'da az kazanıyorsunuz görece ama az harcıyorsunuz. Çünkü her şey çok ucuz. Ama Amerika çok kazanıyorsunuz ve çok harcıyorsunuz. Çünkü her şey Avrupa'da olduğundan çok daha pahalı. Gelir gider durumunuz da farklı olacak. Aynı zamanda Almanya'da vergiler çok fazla. Yani maaşınızın beşte biri falan herhalde vergiye gidiyor ya da beşte ikisi de olabilir, bilmiyorum ama çok büyük bir miktar e, vergiye gidiyor. Ve e, bu yüzden de böyle bir gerçek var. Aynı zamanda arasındaki farkları kıyaslıyorsak eğer şunu da söyleyebilirim. Almanya'da doktor olmak çok daha kolay bizim açımızdan. Çünkü Almanya'ya giriş yolumuz kolay. Bu vizeden bahsetmiyorum. E, doktor olarak giriş yolumuz kolay. Amerika'ya ise çok zor. Neden? Hemen sınavlarını, farklarını, yollarını açıklıyorum. Berlin anılarımı falan saldım şu an. Umurumda değil. Boş verin Berlin'i. Şu an size çok önemli bir şey anlatıyorum. Şimdi Almanya'ya gitmeniz için bir uzman doktor, yani doktor olup orada uzmanlık yapmak için ya da uzman olup oraya gitmek için en önemli şartınız Almanca bilmeniz. Sizden uzmanlık için B iki Goethe sertifikası istiyorlar. Ve bu da çok iyi bir Almanca demek. Şu an ben B bir kursuna gidiyorum. B bir kuruna gidiyorum daha doğrusu. Ama biraz B bir gibi de hissediyorum. Ama asla B bir değilim. Ve öyle his, o zaman niye öyle hissediyorsun diyeceksiniz. Yani demek istediğim kursla Goethe'nin sınavı asla aynı şey değil. Bu şey gibi düşün ya. Okulda İngilizce öğreniyoruz, öğreniyoruz. Tamam ben öğrendim her şeyi, bitti diyorsunuz. Ama tek kelime edemiyorsunuz. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Böyle. Sizin her şeyi anlayacak seviyede gerçek bir B iki olmanız isteniyor sizden. Bu yüzden çok iyi bir Almanca bilmeniz gerekiyor. Daha sonrasında Fachsprachprüfung diye bir sınav var doktorlara yapılan. Bu sınava giriyorsunuz. Bu sınavda yine sizin Almancanızı ölçüyorlar fakat biraz da mesleki Almancanızı ölçüyorlar. Yani biz Türkiye'de terimleri Latince öğreniriz tıpta. Mesela Amerika'da İngilizce öğrenirler. Bizde de bazı okullarda İngilizce öğretiliyor. Ama genelde bu işin raconu Latincedir. Değilse İngilizcedir. Fakat Almanya'da her şeyin Almancası konuşuluyor. Yani Femur kemiği demiyor, bilmem ne bilmem ne kemiği diyor. Anladınız mı? Kendi kendi kelimesini kullanıyor, kendi kelimesini üretmiş. Sizin Almanya'da doktorluk yapabilmeniz için Almanca terminolojiye hakim olmanız lazım tıpta. Bunu önemsiyorlar ve Fachsprachprüfung'da da bunu ölçüyorlar. Bunları, bu iki aşamayı geçtikten sonra istediğiniz iş ilanına başvurabilirsiniz. İstediğiniz iş ilanına başvurduktan sonra kabul alırsanız oraya göre bazı birkaç şart daha var yapmanız gereken. Ee, orada işe alındıktan sonra e, iki yıllık çalışma izni alıyorsunuz orada. Ve bu iki yıllık çalışma izni içerisinde iki yıl orada rahatça çalışabiliyorsunuz. Para da kazanıyorsunuz. Bu esnada sizin denklik almanız gerekiyor Almanya'da. Benim okuduğum tıp fakültesi, Türkiye'de okuduğum tıp fakültesi buradaki tıp fakültelerine denktir belgesi almanız gerekiyor. Bunu almak için iki yolunuz var. Birinci yol olarak e, bir bilirkişiye başvurursunuz, evraklarınızı toplarsınız, evraklarınızı yemini tercümana çevirttirirsiniz. beş altı bin euro gibi çok ciddi rakamlar ödeyerek bu işlemin sonucunda bilirkişiye başvurursunuz. Bilirkişi size bir yıl hatta iki yıl kadar uzun bir süre sonra döner ve der ki A şıkkı tamam siz denksiniz, her şey bitti, artık istediğiniz kadar orada çalışabilirsiniz. Hayır siz denk değilsiniz de diyebilir. O zaman sizden bazı belgeler ister, siz kanıtlamaya çalışırsınız denk olduğunuzu ama yine de sizi kabul etmeyebilir. Kabul etmeme şansları var, şansları da yüksek. O zaman sizi sınava ikinci yola yönlendirir. Sınavda adını hatırlamıyorum. Denklik sınavı işte. Bu da çok kolay olmadığını duyduğum bir sınav ama T U S kadar ya da U S M L E kadar zor olduğunu da asla zannetmediğim bir sınav. Ee, direkt bilirkişiye başvurmadan direkt sınava da başvurabilirsiniz. Sınavı geçerseniz denkliğinizi almış olursunuz. İki yıldan daha uzun süre istediğiniz kadar orada doktorluk yapma hakkı kazanmış olursunuz. Ve böylelikle Almanya'da doktor olabilirsiniz. Bu Almanya'daki yol ve bu kolay yol arkadaşlar. Bir de Amerika'daki yola bakalım. Amerika'daki uzun yola bakalım. Öncelikle Amerika'da sizden ee, U S M L E diye bir sınava girmeniz isteniyor. Bu sınav üç aşamalı bir sınav. U S M L E Step bir, Step iki, Step üç. Step bir, genel bilgilerin ilk üç yıl öğrendiğiniz teorik bilgilerin ölçüldüğü sınav. Eskiden bu sınav e, puanlı bir sınavdı. Belli bir puan alıyordunuz ve puanınız önem arz ediyordu. Artık değil, geçtiğimiz yıl bu değiştirildi. Geçti kaldıya döndü. U S M L E Step biri geçersiniz ya da kalırsınız. Kalırsanız tekrarlama şansınız var. Ama bir daha para ödemeniz lazım ve bir sınav bin dolar. Tek step bin dolar. En son baktığımda öyleydi geçen sene. Ee, Step biri geçtiniz temel bilgileri. U S M L E Step ikiye geldiniz. Step iki e, Pratik bilgilerin, teorikten çok pratik bilgilerin ölçüldüğü, vakaların olduğu. Step one'da da çok vaka sorusu var ama Step two'da genelde işte vaka üzerinde çözümlemeli pratik bilgilerin olduğu bir sınav yapılıyor ve bu sınavın sonucunda bir puan ve sıralamanız oluşuyor. Bu puanınız, sıralama oluşmuyor, puan oluşuyor. Bu puanınız başvurduğunuz yerden kabul almanız için çok önemli, yüksek olması gerekiyor. Eğer yüksek bir yer istiyorsanız, T U S gibi düşünün. Step üçe girmek zorunda değilsiniz ama girerseniz vize işlemleriniz kolaylaşıyor. Yani belli bir aşamadan sonra girmeniz gerekiyor ama başlangıçta girmenize gerek yok. Step iki de aynı şekilde bin dolar olması lazım. Daha sonrasında o arada bir yerde de olabilir. Tam hakim değilim. Çünkü e, Amerika'yı araştıralı uzun zaman oldu. Bir şeyler değişmiş olabilir. Bir şeyleri hatırlamıyor olabilirim. Bu konuda farklı yerlerden araştırmanızı da öneririm. Ama bu sene, geçen sene O E T diye bir sınav geldi. O E T İngilizcenizin ve medikal İngilizcenizin ölçüldüğü bir sınav. E, medikal anlamda ne kadar güçlüsünüz ve İngilizceniz nasıl, bunu ölçüyorlar. Bu sınavdan da geçmeniz gerekiyor ve bütün bunları yaptıktan sonra orada artık işlere başvurabiliyorsunuz. İşlere başvurduğunuz zaman bakılan şeyler var. Mesela staj yaptınız mı Amerika'da daha önce? Bu çok önemli ve ikinci önemli olan şey de birinden, e, yani bir profesörden, büyük güçlü bir hocadan, bir tıpçıdan e, referansınız var mı? Bu ikisi çok önemli. Bu ikisi yoksa işten kabul almanız için sadece U S M L E sınavlarınız yeterli olmayabilir. Tabii ki seçtiğiniz alan da çok önemli. Mesela cildiye orada da çok tercih edilen bir alan. Orada cildiyeye başvurmak, kabul almak daha zor. Ama mesela başka bir alan daha az puanlıdır. Daha kolay giriliyordur puandan ziyade. Daha kolay giriliyordur. Ona belki baş kabul alabilirsiniz. Ama e, bu iki şeye bakıyorlar. Ne kadar staj yaptınız, bir kere yapmanız da belki yetmeyebilir. Yani birkaç sefer Amerika'ya gitmiş olmanızı ve staj yapmış olmanızı istiyorlar ve kesinlikle referans mektubu istiyorlar. E, bu ikisini de hallettikten sonra e, orada başvurularınızı yapıyorsunuz. Tıpkı Amerika'daki şey Almanya'daki gibi bir dermatolojiye, bir göze, bir hastane psikiyatriye, bir hastanede kadın doğuma başvurabilirim ve hangisinden kabul alırsam onu yapabilirim. Ama bunlar da puanlı ve sıralamalı bir şekilde yerleştirilmiş. Yani birine girmek daha zorken birine girmek daha kolay. Birinde aldığım maaş daha yüksekken birinde aldığım maaş daha düşük. Türkiye'deki sistem gibi düşünebilirsiniz. Amerika'da girdikten sonra, bunları hallettikten sonra bir denklik sınavına girmenize gerek yok. Çünkü zaten U S M L E bir denklik sınavı gibi zaten. Ee, U S M L E'ye Amerika'daki tıpçılar da giriyor, Hindistan'dakiler de giriyor, bütün dünya giriyor, bütün dünya ile yarışıyorsunuz ve bir yarış sınavı olduğu için ve zor bir sınav olduğu için, zahmetli ve çok pahalı bir sınav olduğu için Almanya'dan çok daha zor bir yol Amerika'ya gitmek.
Evet, böyle. Bunları karşılaştırdığımızda neden Almanya'yı tercih ettiğimi anlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Neden birçok kişi Almanya'yı tercih ediyor anlıyorsunuzdur. Fakat bu demek değil ki Amerika'ya gidilmez. Çok da güzel gidilir. Ama her şey nasip kısmet. Bilemeyiz yarın ne olacak. O yüzden bugünden bunları konuşmak için biraz erken. Ben daha dördüncü sınıf oldum ve okulum yakında başlayacak. Böyle bunlardan bahsetmek istedim. Bir de tabii ki yakınlık uzaklık meselesi var. Yani benim Amerika'ya gitmem saatler sürebilir ama Almanya'dan şak diye gelebilirim birkaç saatte. Böyle meseleler var. Ee, bu video böyleydi. Artık Berlin anılarımı başka zaman anlatırım. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.